Evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz üzere iki tane suyumuz var. Bu suyumuzu kirleteceğiz batikonla. Şöyle düşünün, vücudunuzda egzama olabilir, toz, kir, tamam, her türlü kirletici olabilir diye düşünün. Şimdi piyasadaki deterjan sabunlar nasıl temizliyor? Şurada gördüğünüz X marka bir sabunumuz var. Eşit olmuş, tamam. Şöyle de bir karıştırayım da batikon şöyle bir karışsın. Şuraya gördüğünüz X markadan birazcık rendeleyeyim. Tamam. Şurada da Amway'in koku giderme özelliğine sahip olan sedef, egzama, ayak kokusu, ten kokusu, ter kokusu ve aynı zamanda bebeklerin saçlarındaki konaklara dahi iyi gelen şu gördüğünüz GH'ın özel mayalarla yapılan sabununu, mantarlarla yapılan sabununu göstereceğim. Şimdi ikisiyle de vücudumuzu yıkadığımızı düşünelim ya da bebeğimizi yıkadığımızı düşünelim. Hangisiyle tertemiz dezenfekte edilmesi lazım? Bir de bir dipnot vereyim. Bu sabunun en büyük özelliği su arıtma cihazının filtresine benziyor. Sudaki kirleticileri ve mikropları tutarken kalsiyum ve magnezyumu nasıl bırakıyorsa bu da cildimizdeki florayı dengede tutma özelliğine sahip. Yani antibakteriyel demek ciltteki bütün kiri temizlerken ya da egzamanın ya da oradaki bakterileri, virüsleri, zararlıları temizlerken ciltteki yara iyileştirici ve nem verici iyi bakterilerin de ciltte kalmasını sağlayan, aynı da bizim su arıtma cihazımızın filtresine benzeyen sabunumuz arkadaşlar. Bu özelliğiyle ödül almıştır diyeyim.